Bursa'nın uluslararası ilk pickleball turnuvası S P X Pickleball Bursa Cup, Bursa Büyükşehir Belediyesi ve S P X katkılarıyla yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihlerinde Mihraplı Park'ta gerçekleştirildi. A B D, Hollanda, Almanya ve İran gibi ülkelerden turnuvaya katılan sporcular Bursa'da buluştu.
Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in destekleriyle Bursalılarla birlikte çok güzel bir etkinlik yaptık. Şehir dışından ve ülke dışından gelen yabancı konuklarımızla yoğun katılımla harika bir etkinlik geçti. Böyle etkinliklerimize devam edeceğiz. Hem kentimize hem şehrimize renk katacağız. Sporun her kademesinde her yaşta insanı sporla buluşturup hareket eden bir Bursa yaratacağız.
Şu anda Türkiye'nin en fazla katılımcıya sahip uluslararası pickleball turnuvasının ev sahipliği yapıyoruz Bursa'da. Bunun heyecanını yaşıyoruz. Yaklaşık olarak yetmiş beş takım şu anda mücadele ediyor. Halkımıza bu sporu öğretmek ve yaymak için elimizden gelen çabayı sarf etmekteyiz.
I would like to thank from the all person to us uh, for events, and also I would like to thank to Bursa Büyükşehir uh, Belediye.
Bu spor etkinliğine katılmamızı sağlayan herkese teşekkür etmek istiyorum. Turnuvayı desteklediği için Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıca teşekkür ederiz.
Bu turnuvaya katılmış olmak cidden çok keyifliydi. Açık havada oynamanın keyfi çok başka.
Çok keyifli bir gün geçirdik. Biz de dereceye girdik. Mutluyuz. Eğlendik bugün. Çok güzeldi.